Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün sizlerle soru çözümü yapacağız ve soru çözüm videolarımızın ilkiyle karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ki şimdiye kadar okul öncesi eğitimin tarihsel gelişimini işledik. Daha sonra giriş konularından bahsettik. Tanımdan, amaçlarından. En sonunda aile eğitim programlarını anlatmıştım. Kurum temelli programları anlatmıştım. Şimdi ben bu videoda kurum temelli aile eğitim programlarını ya da ev temelli aile eğitim programları ile ilgili soruları seçtim. Nereden seçtim? Elimde yaklaşık altı yedi tane, sekiz tane soru bankası var. Bunların içinden önemli gördüğüm, farklı gördüğüm yaklaşık yirmi üç yirmi dört tane soruyu seçtim ve onları paylaşacağım. Bundan sonraki soru çözüm videolarım da bu şekilde olacak. Her konuyla ilgili farklı soru bankalarından sorular seçeceğim arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. İlk sorumuz, hem de tekrar gibi olsun istiyorum soru üzerinden. Aşağıdaki okul öncesi eğitim kurumlarından hangisi kurum temelli değildir? Şimdi kurum temelli derken aklınıza iki şey gelmeli. Birincisi M E P'e bağlı olanlar, ikincisi de aile sosyal politikalara bağlı olanlar. M E P'e bağlı olanlar nelerdi? Ana, anaokulu, ana sınıfı, kreş ve gündüz bakım evleri, kamu kurum ve kuruluşlarına bağlı olanlar ve uygulama sınıfları vardı. Sosyal politikalara bağlı olanlar nelerdi? Çocuk yuvaları vardı ve kreş ve gündüz bakım evleri vardı. Sıfır yaştan itibaren olan. Ama M E P'tekiler sıfır yaştan itibaren değildi. O zaman şimdi bunu hatırladıysak bakalım. Anaokulu kurum temellidir. Gündüz bakım evi kurum temellidir, sosyal politikalara bağlı. Çocuk yuvası kurum temellidir, aile sosyal politikalara bağlı. Ana sınıfı bu da kurum temellidir, M E P'e bağlı. O zaman bu durumda cevabımız ne? Mobil ana okulu. Bu kurum temelli değil, toplum temelli bir program, okul öncesi programı. İlerleyelim. Aşağıdaki kurumlardan hangisi Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağlı olup sıfır altı yaş grubundaki çocukların bakımlarını üstlenir ve sunduğu hizmetler karşılığında ücret alır? Şimdi Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağlı diyor. O zaman C, D ve E şıklarını kafadan elemen lazım. Neden? Çünkü burada anaokulu ve ana sınıfı diyor. Bunlar M E P'e bağlı. Geriye ne kaldı? A ile B. Şimdi çocuk yuvası, kreş ve gündüz bakım evi. Bunların ikisi de aslında sosyal hizmetlere bağlı, aile sosyal politikalara. Ama burada neye dikkat edeceksin arkadaşım? Yaşa dikkat edeceksin. sıfır altı yaş diyor. Yani diyor ki ben altı yaşına kadar olan çocuğa bakarım diyor. O zaman hangisi olacak? Kreş ve gündüz bakım evi olacak. Neden? Çünkü çocuk yuvası çocuk esirgeme kurumu gibi düşün ve altı yaşa kadar değil daha yüksek yaştaki çocuklara da bakar. Ne yani altı yaşından sonrakilere bakmayacak mı? altı yaşından sonrakiler ne yapsın? Değil mi? O yüzden bunun cevabı B, kreş ve gündüz bakım evi.
Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağlı erken çocukluk eğitim kurumlarından değildir? Aynı mantıkla yaklaş. Bak, anaokulu, ana sınıfı, uygulama ana sınıfı görürsen bu zaten direkt M E P'tir. Zaten kabak gibi ortada. B şıkkı bağımsız anaokulları diyor. O zaman bu nereye bağlı? M E P'e bağlı. Diğerlerine hiç bakma bile ama çok istiyorsan bak. Ne diyor? Çocuk kulübü, çocuk yuvası, çocuk bakım evi. Bakın bakım evi, kulüpler, yuvalar, burada hep çocukların yaşları küçüktür. Daha küçüktür. Yani sıfır yaştan itibaren vardır. üç yaşta vardır, iki yaşta vardır. M E P bununla ilgilenmez, tamam mı? M E P üç yaştan sonra ile ilgilenir. Bu ayrıma dikkat edin. Cevap B. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü soruda yukarıda özellikleri verilen eğitim programı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şimdi püf noktasını vereceğim. açev ve Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmıştır diyor. Şimdi ben size bu konuyu anlattığımda üstünde durmuştum. Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü hazırlıyor. O zaman M E P'in kurumlarından birisiyle alakalı olacak bu. Bir ilişki kurman gerekiyor. İkinciye bakalım ne diyor? Okul ile aile arasındaki işbirliğini güçlendirerek çocuğa verilen eğitim desteğinin sürekli ve birbirini tamamlar nitelikte olmasını sağlamak amacındadır. Ne diyor? Ben size ne demiştim? Okul öncesi veli çocuk eğitim programında amaçlardan biri de okul aile birliğini güçlendirmek. Yani aile ile okul yönetimi arasındaki ilişkiyi güçlendirmek amaçlardan biridir demiştim. Bunu hatırladıysan diğerine bakalım. Ne diyor? Bilimsel temelli bir eğitim programı. Eğitim programı dediği için yine okulları düşüneceksin. Kurumlarda da var eğitim programı ama burada bizim e, ipucumuz okul ile aile arasındaki işbirliği demesi, bir de okul öncesi eğitim genel müdürlüğü tarafından hazırlandı demesi. O yüzden çocuk arkadaşlar bunun cevabı okul öncesi veli çocuk eğitim programı olacak. Şimdi benimle oynar mısın neden değil? O zaten T V programı. Anne baba çocuk eğitim pro- eğitim projesi bu zaten üniversitenin başlat, bir üniversitenin başlattığı projeydi ve daha sonra bunu açev üstlenmişti. Aile çocuk eğitim programı da açep yine daha farklı. O haftalara bölünüyor. Evlere gidiliyor. Ama burada okulda yapılan bir programdan bahsediyor. O yüzden okul öncesi veli çocuk yani O Ç E P dediğimiz program. E şıkkı. Tamam. Gelelim B şıkkına. Ay B şıkkına demişim. Beşinci soruya. Şimdi burada ne diyor? Okul öncesi eğitim hizmetlerinin sunumunda kullanılan bu model aşağıdakilerden hangisidir?
Ezber yapmana gerek yok. Mantığını anla. Okul öncesi eğitimde dünyada ilk akla gelen modeldir. Bu model çeşitli ülkelerde bin dokuz yüzlü yıllardan başlayarak kabul gören en yaygın modeldir. Bu okul öncesi eğitim modeli kadının çalışmaya başlamasıyla okul çağına gelmemiş çocukların bakım gereksiniminden doğmuştur. Bu modelin ilk örneği İngiltere'de Robert Owen tarafından kadın işçilerin verimini arttırabilmek amacıyla açılmıştır. Şimdi bir düşün. İlk model. Kadın işçiler var. Kadınlar işe gitmek zorunda. İşe giden kadınların çocuklarına kim bakacak? Bu ihtiyaçtan yola çıkılarak açılan bir kurum. Bizim ne, neler vardı mesela eskiden? Sıbyan mektepleri vardı değil mi? Islah, ıslahaneler değil, Sıbyan mektepleri vardı. O zaman bunun bir çatı altında, bir bina içerisinde o çocukların bir araya getirilerek o çocuklara eğitim verilmesi gerekiyor. Kurum temelli. O yüzden mesela B şıkkını elemen lazım kafadan. Neden? Çünkü bu aile merkezli, ev merkezli diyor. Annenin evde olması lazım. E anne yok ki. Anne işte çalışıyor. O zaman B gitti. Aynı şekilde C şıkkını da elemen lazım. Anne baba çocuk eğitim projesi. Bu işin içinde şu an anne işte. Sen sadece çocukla ilgileneceksin, tamam mı? Yani bir ana sınıfı, anaokulu olacak. Öyle düşün. Uzaktan eğitim modeli de değil. Zaten o olamaz. Kurum aile ve toplum merkezi değil. İçinde yine aile geçiyor. O zaman bunun cevabı ne olacak arkadaşlar? Kurum merkezli eğitim modeli. Yani ilk önce anaokulu gibi, ana sınıfı gibi çocuk yuvaları olacak. Daha sonra bunlar işte biz aileleri de eğitelim, babaları da eğitelim, işte daha fazla nasıl geliştirebiliriz gibi daha sonra ev temelli ve toplum temelli modeller aslında ortaya çıkıyor. Anla-, anlatabildim inşallah. O yüzden bunun cevabı D. Evet, bu soruya gelelim. Altıncı soru. Aile eğitim programı gibi gibi amaçlardan hangilerine sahip değildir? Şimdi aile eğitim programlarını düşün. açep'i düşün, anne destek programını düşün, baba destek programı düşün, anne çocuk eğitim programını düşün. Hepsinin temelinde ne var? Anneyi eğitmek, babayı eğitmek, babayı bilgilendirmek, bundan sonra çocuklar arasındaki ilişkiyi kuvvetlendirmek, çocuğun gelişimine her anlamdaki tüm gelişim alanlarını desteklemek amaçlı anne babaya verilen bir eğitim çocukla beraber. Şimdi bu mantaliteden yola çıkarak bakalım birinci öncül. Anne babaların sosyalleşmesine katkıda bulunmak. Bu bir dursun. Yani şimdi anne baba asosyalse ben öğretmen olarak gidip anne babaya hadi size sinema bileti aldım. Bu akşam da bir karı koca gidin sinemaya demem yani, değil mi? Benim için önemli olan, ben okul öncesi öğretmeniysem asıl temel de çocuğun gelişimi. Çocuğun gelişimini sağlamak için ben anne babaya ne verebilirim? Ama anne babayı sosyalleştirmek gibi bir şeyim, bir amacım yok benim.
iki. Anne babaların kendilerini daha iyi tanımalarını sağlamak. Evet, bu olabilir. Anne baba kendini daha iyi tanırsa en basiti, yani belki babada öf- öfke kontrolünü sağlayamıyor. Ben baba babaya bununla ilgili bir eğitim verirsem belki çocuğuyla daha iyi bir iletişim kurabilir. üç. Bu var yani, iki var. üç. Aile yaşamını daha eğlenceli duruma getirmek. Kesinlikle var. Yapılacak etkinliklerle beraber çocuğun annesiyle ve babasıyla güzel vakit geçirmesini sağlamayı amaçlamalıyım. Evet, üç ne dedik? Aile yaşamını daha eğlenceli duruma getirmek. Bu da var kesinlikle. dört. Anne babaları hak ve sorumlulukları ile ilgili olarak bilgilendirmek. Evet, anne baba kendi hak ve sorumluluğunun ne kadar farkındaysa çocuğu için de o kadar faydalı olabilir. Yani bu durumda birinci öncülümüz anne babayı sosyalleştirmek, aile eğitimi programının amaçlarından biri olamaz. Evet, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de aile eğitim modelinin geliştirilmesi için getirilen önerilerden biri değildir? Aile eğitim modelini düşünün. A şıkkı. Aile eğitim modeline yönelik var olan etkililiği görülmüş program yaygınlaştırılmalıdır. Doğru. Böyle bir şey varsa bunu kullanmak gerekiyor uygulamada. B. Kurumsal eğitimde aile eğitim, aile katılım programları yaygınlaştırılmalıdır. Doğru. C. İş yerinde anne ve babalara yönelik aile eğitimi çalışmaları desteklenmelidir. Evet, yine anne baba eğitimiyle ilgili bir yere vurgu yapmış. Anne babaların eğitimine vurgu yapması gerekiyor. Bakın burada kilit noktanız bu olmalı. O zaman bu da var. D. Üniversitelerin okul öncesi öğretmenliği programlarında zorunlu ders olarak okutulan anne baba eğitimi sınıf öğretmenliği programlarında da altı on iki yaşa yönelik olarak okutulmalıdır. Kesinlikle var. Yani zaten neydi? Ee, okul öncesiyle ilköğretim birinci sınıfı birleştirmek üzerine yapılan çalışmalar vardı üniversitelerde. Gazi Üniversitesi'nin yaptığı, Marmara Üniversitesi'nin yaptığı özellikle. O zaman burada da sadece okul öncesi eğitimde değil, sınıf öğretmenlerine de böyle bir eğitimin verilmesi kesinlikle anne baba eğitimini alan öğrencilerin kaliteli bir eğitim almasını sağlayacaktır. O zaman bu da var. E şıkkına geldiğimizde yaz okulları, çok amaçlı okul öncesi eğitim merkezleri gibi alternatif modeller denenmeli, değerlendirilmeli ve başarılı modeller yaygınlaştırılmalıdır. Evet, bu kurum temelli, yani bu toplum temelli aslında yaz okulları programı, toplum temelli bir okul öncesi eğitim programı ama burada aile eğitiminden ziyade daha çocuk daha çok okul öncesi eğitimi alamamış beş altı yaş arasındaki çocukların yaz mevsiminde, yani iki buçuk aylık on haftalık bir süre içerisinde aldıkları eğitim vurgulanıyor. Yani aile eğitimi değil aslında. Çocuğun gelişimine yönelik yapılan bir eğitim bu yaz okulları. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar.
Evet, özellikleri verilen aile merkezli eğitim modeli aşağıdakilerden hangisidir? açev tarafından Türkiye'nin sosyoekonomik açıdan yoksul bölgelerinde bulunan beş altı yaş grubundaki çocuklara ve annelerine yönelik bir programdır. on haftalık hızlandırılmış bir okul öncesi eğitim programının geliştirerek uygulanmasıdır. Program beş altı yaş grubu çocukların dil kullanım becerilerini ve zihinsel gelişimlerini destekleyerek onları okula hazırlamakta ve ilköğretimin ilk yıllarını onlar için daha verimli kılmaktadır. Bu, bu uygulamaya katılan çocukların annelerine de destek eğitimleri verilmiştir. Şimdi bir önceki soruda zaten buna değinmiştim. Arkadaşlar yaz anaokulları, eğitim alamamış çocuklar on haftadır. on hafta zaten yaklaşık iki buçuk ay eder. Yani yaz tatiline denk geliyor aşağı yukarı. Buradaki çocukların gelişimlerini desteklemek için açılan okullar. Bakın en altta ne diyor? Bu eğitime katılan çocukların annelerine de destek eğitim veriliyor. Ama öncelik çocuklar. Öncelik çocukların eğitimi. Cevabımız D. Yaz anaokulları. on haftayı unutmayın. beş altı yaş grubu çocuğu unutmayın. Okul öncesi eğitim alamamış çocuklar demesini de unutmayın. Evet. Açıklaması verilen uzaktan eğitim modeli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada bunları birazcık size anlatacağım. Milli Eğitim Bakanlığı Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü ve T R T'nin işbirliğinde doksan dokuzdan beri yürütülen programdır. Programın aileleri okul öncesi eğitim konusunda bilinçlendirmek, okul öncesi eğitim çağı çocuklarının dil gelişimine katkıda bulunmak ve çocuklarda saygı, sevgi, paylaşma ve sorumluluk duygusu kazandırmak gibi amaçları bulunmaktadır. Bu model hangisidir? Şimdi bunları bilmeyen arkadaşlarım, tek tek açıklayayım ben size. Uykudan önce dediğimiz bizim Türkiye'de ilk defa T V programı olarak çocuk eğitimiyle ilgili yapılmış ilk program ve Adile Naşit'in sunumuyla yapılan bir program. Adile Naşit, Adile Naşit burada masallar okuyor. İsterseniz YouTube'dan onun videolarını izleyebilirsiniz. bin dokuz yüz seksenli yıllarda yapılmıştır ve ilk T V programı olarak geçer çocuklar, çocuklarla ilgili yapılmış olan. O yüzden bu değil. Çünkü öncülde bin dokuz yüz doksan dokuz diyor. Gelelim Benimle Oynar Mısın? Benimle Oynar Mısın? açev ve T R T işbirliğiyle yapılıyor. iki bin iki, iki bin iki, iki bin bir, iki bin bir yılında başlıyor. Toplam yüz doksan beş bölümden oluşuyor. Haftanın beş günü, hafta içi, hafta sonu verilmiyordu. Haftanın beş günü program yayınlanıyor. Toplam üç sezon sürüyor. Şimdi burada Benimle Oynar Mısın da yine YouTube'a yazın, izleyin ki kalıcılığı artsın zihninizde. Ben o şekilde yapmıştım.
Benimle Oynar Mısın'da animasyonlar var, kuklalar var, şarkılar var. Bir stüdyo ortamında çekiliyor ve Koç Üniversitesi'nin öğretim üyeleri tarafından hazırlanmış, değerlendirilmiş bir program. Benimle Oynar Mısın'daki amaç aslında yine çocuğun zihinsel gelişimini desteklemekle beraber aslında anne babalara da hitap ediyor. Anne baba ve çocuk arasındaki iletişimin iyi yönde gelişmesine katkı sağlamak amacıyla açılan bir T V programı. Açıp izleyebilirsiniz. Tomurcuklara geldiğimizde Tomurcuklar Milli Eğitim Bakanlığı Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından ve T R T işbirliğiyle yapıl-, yapılan bir program. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başlıyor. otuz altı bölümden oluşuyor. T R T'nin farklı kanallarında işte T R T bir, T R T Int, G A P T V'de yayınlanmış. Burada da yine Tomurcuklarda da amaç e, zaten sorunun cevabı da bu. İşte çocuğa işte saygı, sevgi, paylaşma, sorumluluk duygusunu kazandırmak, anne babaları bilinçlendirmek. Burada neye dikkat edeceğiz? Kimler arası, e, işbirliklerine dikkat edin. Kilit nokta o. Mesela benimle oynar mısın olsaydı bunun cevabı açev demesiydi. Açev ve T R T işbirliği demesi gerekiyordu. Ama bu Milli Eğitim ve T R T işbirliği. Tamam mı? Kilit nokta o. Tomurcuklar o yüzden bunun cevabı. Susam Sokağı'na gelirsek, Susam Sokağı zaten Sesame Street diye Amerika'da yayınlanan bir programın Türkçe'ye çevrilmesi, uyarlanmasıyla yapılmış bir program. Bunun zaten Açev'le de bir ilgisi yok. Can suyuna geldiğimizde ise mesela can suyunun işbirliği ise tamamen farklı. Ee, UNICEF, UNICEF ve T R T işbirliğiyle yapılıyor. Ve bu bir soap opera, yani pembe dizi dediğimiz şekilde devam eden bir program. Yine bunu da açıp izleyebilirsiniz. O zaman bunun cevabı ne olacak? Tomurcuklar. Evet. onuncu soru. Okul öncesi eğitim oranının en düşük olduğu on ilde çocukların sağlıklı büyüme ve gelişmelerine katkı sağlamayı amaçlayan proje aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu direkt yani yedi çok geç projesinin içerisinde geçen bir cümleyi almışlar burada. Yani eğitim oranının en düşük olduğu şurası. Eğitim oranının en düşük olduğu on ilde çocukların sağlıklı büyüme ve gelişmelerine katkı sağlamak. Bu projenin direkt yani böyle şey sözü, slogan sözü gibi bir şey. O yüzden bunu bu şekilde ezberleyebilirsiniz. yedi çok geç projesi. Evet. Bunu hadi bakalım siz yapın diyeceğim. Az önce çözmüştük. İlk örneği İngiltere'de Robert Owen tarafından kadın işçilerin verimini arttırmak amacıyla açılan okul öncesi eğitim modeli neydi? Detaylı anlatmayacağım. Az önce anlattım. Kurum merkezli eğitim programı.
Evet, sıfır altı yaş grubundaki çocukların bakımlarını gerçekleştirmek ve bedensel, ruhsal sağlıklarını korumak amacıyla kurulan yatılı olmayan sosyal hizmet kuruluşları aşağıdakilerden hangisidir? Bakın sıfır altı yaş diyor. Anaokulu, ana sınıfı, bunları ele. Çünkü sıfır yaştan başlamaz. O yüzden B, D ve E şıkları gitti. Geriye ne kaldı? A ve C şıkkı kaldı. sıfır altı yaş diyor. Diğer sorunun aslında aynısı. Yine çözmüştük bunu. Cevap A şıkkı arkadaşlar. Neden? Çünkü altı yaşla sınırlandırmış. Evet. Güzel soru. Güzel soru. Bu program anne destek programı, zihinsel destek programı ve üreme sağlığı ve aile planlaması bölümlerinden oluşur. Annelere ulaşılarak beş altı yaş grubu çocukları okul öncesi eğitim konusunda bilinçlendirmeye yönelik bu program aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın program üç kısma ayrılmış değil mi? üç kısma ayrılan hangisiydi? Bir tanesi vardı, üçe ayrılıyordu. Ben özellikle size dikkat edin demiştim. Anne çocuk eğitim programı arkadaşlar. Anne çocuk pro- eğitim programında üç bölüm vardı. Zihinsel destek programı, anne destek programı ve aile planlaması ile ilgili bölümler. Buradaki kilit nokta bu. Buradan yakalayacaksınız. O yüzden cevap C. Anne çocuk eğitim programı. Evet, on dördüncü sorumuz. on dördüncü soruda yine T R T ve açev işbirliği ile iki bin bir yılında hazırlanan bir programdır. Okul öncesi çocukları ve anne babalarına hedef alan bu program aşağıdakilerden hangisidir? Az önce anlattım. T R T açev işbirliği ve iki bin bir yılı. Ne olacak? Evet, benimle oynar mısın? Neydi? Koç Üniversitesi öğretim üyeleri vardı burada. Animasyonlar vardı. Stüdyo ortamında çekiliyordu. Lütfen açın YouTube'dan bu programları izleyin. Emin olun çok daha iyi aklınızda kalacak. Devam edelim. Açıklaması verilen, bu az önceki sorunun aynısı. Dokuzuncu soru, buraya tekrar eklemişim, yanlışlık olmuş. Genellikle her dört yılda bir toplanan ve eğitimle ilgili tavsiye kararları alan, kararları öneri niteliğinde olan danışma kurulu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın dört yılda bir toplanıyor diyor. Şimdi kalkınma planı değil. Kalkınma planında sadece eğitimle ilgili tavsiyeler alınmıyor. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, bu da değil. Milli Eğitim Bakanlığı, koskoca bakanlığa sadece bu kadar az bir görev atfedemeyiz. Bu da değil. Talim Terbiye Kurulu ile Milli Eğitim Şurası arasında kalmış olabilirsin. Nasıl ayıracaksın bunu? Her dört yılda bir diyor. Ve eğitimle ilgili tavsiye kararlar diyor. Tavsiye karar. Ama Talim Terbiye Kurulu'nun kararları tavsiye karar değildir. Talim Terbiye Kurulu bir karar alıyorsa o gerçekten yönetmelikle beraber işlerlik kazanır. Kesindir. O yüzden bunun cevabı Milli Eğitim Şurası olacak.
beş altı yaş grubu çocukları ve annelerine yönelik hazırlanan ve on hafta on haftalık hızlandırılmış bir program olarak uygulanan model. İkinci defa çözüyoruz bu soruyu. Hatta üçüncü defa. Ne? Yaz anaokulları. on hafta dediği için. Geçelim. Cevap B. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de okul öncesi eğitim modellerinden olan ev temelli modelin projelerindendir? Ev temelli diyor. O zaman anne babayı eğiteceğiz. Sadece çocuğu değil. Montessori, Montessori kurum temelli. Geç. Yaz okulu programı. Bu da ev temelli değil, toplum temelli bir kurum programı. Mobil anaokulu projesi. Bu da kurum temelli. Okul öncesi eğitim güçlendirilmesi. Bu da kurum, temel, kurum temelli, M E P'e bağlı. Ama anne baba çocuk eğitim projesi nerede olacak? Evde olacak. Eve gidiyorduk değil mi? Ev ziyaretleri yapıyorduk. O yüzden ev temelli model. Cevap E. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de okul öncesi eğitim modellerinde, modellerinde olan kurum temelli modelin projelerinden değildir? Şimdi kurum temelli olmayanı arayacağız. Evet. Alttan gidelim bu sefer. Montessori kurum temelli, yaz okulu programı kurum temelli, toplum temelli ağırlıklı kurum temelli. Mobil anaokulu, bu da toplum temelli ağırlıklı kurum temelli. Okul öncesi eğitim güçlendirmesi programı, bu da kurum temelli. Ama aile içi eğitim programı ise ev temelli program. Evet, cevap A. Evet, gelelim. Maddi imkanları yetersiz ailelerin yaşadığı bölgelerde otuz altı yetmiş iki aylar arasında bulunan çocuklara ve ailelere ulaşarak okul öncesi eğitimi yaygınlaştırmak ve okul öncesi eğitim kurumuna devam edemeyen bu çocukların gelişimlerini desteklemek amacıyla kurumsal okul öncesi eğitim modeline alternatif olarak düzenlenen proje. Bak, okula gidemeyen anaokulu çağındaki çocuklar var. Bunlar için yapılmış aslında bir anaokulu olmayan ama anaokulu yaratmaya çalışılan bir proje. O zaman ne olacak? Mobil anaokulları olacak zaten. Evet, mobil anaokulları. Bunu anlatmıştım. Bakabilirsiniz şeylere, eski videolara. Cevap E. yirmi beş haftalık olan bu program her hafta üç saatlik toplantılar ile uygulanmıştır. Program beş yaşını tamamlamış çocukları kapsamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu programı ifade etmektedir? Şimdi bak, on hafta demiyor artık, yirmi beş hafta diyor ve üç saatlik toplantılar diyor. O zaman neydi bu? açep, Anne Çocuk Eğitim Programı. Aynı zamanda AÇEP'in içinde kaç tane eğitim programı vardı? Önemli olan üç tane. Zihinsel destek programı vardı. Anne destek programı vardı ve sağlık, üreme, aile planlaması ile ilgili program vardı. Yani üç tane program vardı. O yüzden bunun cevabı A.
Evet, güzel bir soru. Vallahi tam bence ÖSYM formatında güzel bir soru. Yukarıdakilerden hangileri Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı kuruluşlardan değildir? Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı olacak. Yani M E P'e. Bağımsız bak, anaokulu. birde anaokulu yazıyor. ikide anaokulu yazıyor. üçte ana sınıfı yazıyor. dörtte anaokulu yazıyor. Bunların hepsi M E P'e bağlı. Bunları ele. Geriye ne kaldı? Çocuk yuvası, kreş ve gündüz bakım evi. Bunlar neye bağlıydı arkadaşım? Aile, sosyal politikalara bağlı. O zaman cevap ne? E şıkkı. Evet, bu parçada sözü edilen eğitim programı aşağıdakilerden hangisidir? bin dokuz yüz doksan dokuz iki binde İstanbul, Diyarbakır, Van illerinde yapılan araştırma ile yoksul çocukların okul öncesi eğitim alamadıkları görülmüştür. Bak, okul öncesi eğitim alamıyor yine. iki bin üç yılında daha çok Güneydoğu Anadolu bölgesinde uygulanmış ve ilk uygulanan il Diyarbakır olmuştur. Bu program beş altı yaş çocuklara yönelik olup on haftalık bir çalışma olmuştur. Bak on, on hafta ve okul öncesi eğitim alamayan çocuk var yine. O zaman ne? Yaz ana okulları olacak cevabımız arkadaşlar. Ve bu da son sorumuzdu. Toplam yirmi iki soru. Hangi kaynakları kullandım? İsim vermeyeceğim. <laughs> Ama emin olabilirsiniz altı tane farklı yayın evinin soru bankasından derledim. İsim vermiyorum. Ee, ama güzel kaynaklar var. Neyse hadi vereyim. Şimdi bu telif konusunda biraz şey yaptım. Lider yayınları var. Pegem var. Hmm, başka ne vardı? Rektör vardı. Hmm, Nobel vardı. Benim hocam var. Yargı var. Hepsinden farklı sorular aldım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bunların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarınızı mutlaka bırakın. Aynı zamanda bundan sonra bu şekilde devam edecek. E, takip etmek için abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Videoları hızlı bir şekilde görmek için. Benden şimdilik bu kadar. Ee, evet, bittiğine göre. O zaman bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Bundan sonra tarihsel gelişimle ilgili aynı şekilde yine bir on beş yirmi soruluk bir video atacağım. Onun sorularını da hazırladım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.